Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Ölürsem seri biter. Bu yüzden aşağı düşmememiz gerekiyor. Şuralara hemen birer blok koyalım. Buradan hemen kendimize bir tane kürek yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Balta. Şöyle. Bu seride gidebileceğim yere kadar gitmeyi planlıyorum. Ölmezsek eğer. Çünkü buradan canavarlar da çıkabiliyor. Hemen sandığımızı alalım. Bir tane elma. Çok güzel yumurtalarımız çıktı. Şu an kendimi hiç güvenli hissetmiyorum. Şuraları biraz daha genişleteceğim. Şöyle. Hayır. Yanlış koyduk. Hızlı hızlı kazalım şuraları. Hop. Hayır. Çakıl taşı aşağı düştü. Bir tane daha düştü. Çok kötü. Hemen altını kapatmamız gerekiyor. Yoksa malzemelerimiz aşağı düşecek. Şöyle. Bir. Hayır. Çok kötü oldu. Kırıl. Kırılman lazım. Ölüyorum. Nasıl koyabiliriz? Galiba koydum. Bakalım. Güzel. Suyumuzu geri alalım. Güzel. Düşmüyor artık aşağı. Seri seri kazıyoruz. Kendimize burada güzel bir ev yapacağız. Bahçe yapacağız. Muhtemelen hayvanlar çıkacak. Ses neydi? Şunları da alalım. Güzel. Bir bekliyoruz. Şuraları hemen değiştirelim.
İnşallah canavar çıkmaz, yoksa aşağı düşerim. Oo, karpuz çıktı, çok iyi. Açlığımız yavaştan başlamıştı. Hop, domuzcuk. Bekle, sana yer yapacağım. Buraya gel, aşağı düşme. Burada dur. Yine bir karpuz, çok iyi. Hop, sen de geldin. Kenara çık bakalım. Size yer yapacağım, merak etmeyin. Çık oradan. Al işte ya. <laughs> Öldü salak. Sana çık dedim oradan. Sen de çık, kenara dur. Şimdi buraları genişletmemiz gerekiyor. Çıkar mısın önümden? Şöyle yapabiliriz. Güzel. otuz iki tane bloğumuz var. Tek blok. Böyle genişletmemiz daha kolay olacak gibi. Videoyu da beğendiyseniz abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu aşağı düşecek muhtemelen. Evet. Biraz daha yapalım.
altmış dört tane çok güzel. altmış tane çıkmış pardon. Hemen genişletelim. <clears throat> Alanımızı büyütmemiz gerekiyor çünkü canavarlar çıkabilir, aşağı düşebiliriz. Güzel, kocaman yerimiz oldu. Bir tur daha yeter mi? Tamam. Şurayı kapatsam bana yeterli. Çok güzel. Domuzcuk çık bakalım. Çıkar mısın? Karanlık oluyor. İnşallah creeper çıkmaz. Creeper'dan çok korkuyorum. Koyun. Orada. Bak araya sıkışacaksın ama git oradan. Bakın. Bir tane daha geldi. Çok güzel. Elmamız, bir tane de ağacımız var. Buraya hemen uzatalım. Böyle. Dört köşe yapacağım. Bir tarafı bahçe, bir tarafı evimiz olacak. Aşağısı çok kötü duruyor. İnşallah düşmem. Hemen bakalım neredeyiz. Biraz daha büyütebiliriz. Evet. Toprağımız yetmeyecek gibi.
Burası bahçemiz olacak. Güzel. Şöyle ortasını kapatalım. Sessiz olun. <clears throat> Sakin olun, size yer yapacağım, bekleyin. Bu da güzel. Daha çok toprak lazım bize. Yemek sorunu çekmeyeceğiz muhtemelen. A- otuz altı tane karpuzumuz oldu. Buradan çıkar mısın domuzcuk? Bakma bana, çık önümden. Güzel toprak çıkıyor şu an. Bir daha ölmeni istemiyorum. Çıkın buradan. Size söz veriyorum yer yapacağım. Ama şu an çıkın. Bol bol toprak. Bol bol toprağa ihtiyacımız var. Taş devrine geçtiğimizde tabii daha çok rahatlayacağız. Oo, her yerde hayvan oldu. Seride tek kalırım diye düşünmüştüm ama bir sürü arkadaşım oldu orada. Sessiz olun. Üç tane şunu hemen geliştirelim buraları.
İlk yerimizi yapmış olduk. Elimizdekiler yetecek mi? Yetti. Çok güzel. Buraya bir daha bakmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı bir tane daha genişleteceğiz. Ama malzememiz yok. Çok güzel. Bunun etrafını kapatmaya gerek var mı? Bilemedim. Buna sonra bakarız. Hava çok karanlık. Hop, bir sandığımız daha geldi. Çok güzel. Derimiz var. Hemen şuradan. Derilerimiz. Şunun üstünden çıkar mısınız? Bir tane kafalık yapalım. Ne olur ne olmaz. Güzel oldu. Hmm. Başka bir şey kalmadı. Çimenli toprak. yirmi saniye bekleyelim. Şimdi şuradan bir tane. Nasıl yapıyorduk şu? Unuttum şu an. Evet, böyleydi. Bunun altına da koymamız gerekiyor ama. Tamamdır. Aa, su koymayı unuttuk. Suyumuz nerede?
Sınırsız su yapamıyoruz. Bir tane daha suya ihtiyacımız var ama şimdilik şu elimizdekini kullanabiliriz sanki. Buraları bir kıralım. Sonra buraya şunu alalım elimize. Altı koymamız gerekiyor blok. Bir delikten aşağı inelim. Altı bir tane koyalım. Geri alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdilik böyle durabilir, evet. Maksat aç kalmayalım. Neyimiz var? Burada bunlar var. Bir tane ağacımız var. Sizleri buralara ekiyorum. Seni de buraya. Seni şu köşeye. Seni de buraya. Evet. Güzel oldu. Aşağı düşmeyin. Hemen o taş devrine geçmişti. Çok güzel. Hemen şuradan bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Taş devrine ihtiyacımız vardı. Hemen kazmaya başlayalım. Sessiz olun. Başım ağrıdı. Taşlar çok güzel oldu. Şimdiden çık. Çok taş, çok taş lazım. Kömürümüz çıktı. Harika. Bir yandan da X P'mizi kasıyoruz. İleride belki büyü yaparız. Çıkarsa. Şuradan çakıllarımızı da alalım. Fark etmiyor. Kazalım gitsin. Mantar. Bundan çorba yapabiliyorduk diye biliyorum ama bir bakalım hemen. Şöyle. Nereye gitti burada? Var mı? Çok güzel. Gelin bakalım. Çok da güzel doyuruyor. Harika. Canımız azalmış. Seni de içeceğim. Sınırsız artık zaten. Bir daha alalım. Susun artık, susun. Başımda durmayın.
Şimdi şuradan kendimize şöyle yapalım bir yirmi dört tane. Üstümüze yer kalmamış. Bunu artık ben buraları bununla kapatmak istiyorum. Daha güzel duruyor. Şöyle yapacağım. Orası ayrı bir yer olsun. Şöyle yapalım. Burayı beğendin galiba. Dur bakalım içeride. Güzel oldu. Şimdi iki toprağımız var. Ağacımız varmış. Alalım. Bunlarla da etrafımızı kapatmaya başlayabiliriz. Güvenli olmak istiyorum. Şu an hiç güvenli durmuyor buralar. O yüzden buraları kapatacağım. Ve bir tane daha ada yapacağım. Oraya da evimizi yapacağım. Sadece farm yeri olacak. Biraz daha kazalım. Ve kendimize taş kazma yapabiliriz. Evet. Artık buna geçmemiz gerekiyor. Toprak çıkacak mısın? Evet, full toprak çıkacak gibi duruyor. Hemen şuradan bir tane de kürek yapalım. Güzel. Üstümüz doldu galiba. Şunları hemen bir boşaltalım. Güzel, çok güzel demirimiz var artık. Demir bulduk. İki tane demir verdi oyun bize. Burada ne var? Hemen bunu da.
Hayır. Özür dilerim. Bakma bana öyle. Yanlışlıkla düşürdüm. Sen de burada dur. Hemen seni de buraya ekmek istiyorum. Evet. Seni buraya ekiyorum. Büyüyün. Hii. Az kalsın aşağı düşüyordum. Ben çok korkunç duruyor buralar. O yüzden buraları kapatmak istiyorum. Az önce seri bitiyordu. Yanlışlıkla aşağı düşüyordum. Buraları tabii en son düzenleyeceğiz. Ama şimdilik bunları yapmam gerekiyor. Yoksa aşağı düşebilirim. Şöyle. Çıkın. üç dört tane varmış burada. Bunları kullanabiliriz. Hayır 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 hayır. İyisin domuzcuk. Beni düşürme aşağı, çık. Çaktırmadan beni aşağı etti. Artık güvendeyiz. Üstü de kapatalım. Evet, çok güzel oldu. Şöyle yapabiliriz. Gittikçe güzelleşiyor yerimiz. Evet. Şimdilik bunlar da böyle durabilir. Çık önümden. Daha burada çok şey yapacağız. Biraz daha taş güzel olur. Saldırıyor mu? Hayır. Saldırmıyorsan sıkıntı yok. Ama seni öldürmem gerekiyor. Akşamları bize saldıracaksın. Seni onunla öldüreceğim. Özür dilerim örümcek. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Çıkar mısın yanımdan? İtme beni. Kazmaya devam edelim. İtme artık beni. Kömürler de geldi. Çok güzel bir daha demir çıktı.
Hayır, hayır. Lanet olsun, hayır. İşte bundan korkuyordum. Başıma geldi. İçime doğdu dedim ben. Kesin çıkacak dedim. Yapacak bir şey yok. Biz ölmedik. O da bir şey. Şuraları hemen kapatalım. Çok kaybımız var ama. Özür dilerim. Hiç beklemiyordum. Aslında bir yandan iyi oldu. Etrafta ses yok çok. Hemen buradan bunları da alalım. Burayı daha fazla genişletmeyi düşünmüyorum zaten. Şöyle yapabiliriz. Şuraya bir tane daha kapı yapmak istiyorum. <clears throat> Hmm, güzel. Buradan dört. Buraya evimizi yapacağız. O tarafı meyve ve hayvanlar için ayıracağım. Burası farm yerimiz olacak. Buraya da evimizi yapacağız. Birazcık malzeme gerekiyor. Çok güzel deri ve bir tane daha çıktı. Şunu da hemen oraya ekelim. Çok fazla gittik. Seni de buraya ekelim. Başka bir şeyimiz kalmamış. Videomuz bu kadar olsun. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.